Tembel iş arkadaşımdan unutamayacağı bir intikam aldım.
Selma adında biriyle ofiste çalışıyorum. Selma, herkesin tanıdığı o iş arkadaşı, tembel, sürekli işini başkasına devreden ve bir şekilde her zaman paçayı kurtaran biri. Her 10 dakikada bir telefonuyla uğraşıyor veya tuvalete gidiyor. Geç gelen, trafik yüzünden saçma bir bahane uyduran ve sonra 2 saatliğine öğle yemeğine giden tiplerden. Son 6 aydır Selma'nın en sevdiği hedef kitlesi ben oldum. Bir projede yardımcı olup olamayacağımı soran e-postalar gönderiyor ama aslında kastettiği, bütün işi sen yap, tüm övgüyü ben alayım. Patronuma birkaç kez şikayet ettim ama Selma her zaman bir şekilde başını beladan kurtarmayı başardı. Bardağı taşıran son damla, 2 gün içinde bir müşteriye teslim etmesi gereken önemli bir raporu bana son dakikada ertelemesi oldu. Bir gün ona Excel'de iyi olup olmadığını sordum ve pek bir şey bilmediğini itiraf etti. Mükemmel. Selma bir sonraki raporu için bir sürü elektronik tabloyu bana yüklemeye çalıştığında kabul ettim. Ama bu sefer belgelere bir dizi gizli formül yerleştirdim. Bu formüller önemli bir işe yaramıyordu, sadece gizli hücreleri nasıl kontrol edeceğini bilmeyen biri için sayıları bozmaya yetiyordu. Biraz zamanımı aldı ama çok belirgin hale getirmemeye dikkat ettim. İşin püf noktası neydi? Selma verileri raporuna kopyalayıp yapıştırmaya çalıştığı her seferinde, her şey tamamen işe yaramaz hale gelecek kadar karışıyordu. Rapor teslim günü geldiğinde, Selma her zamanki gibi, her zamanki gibi hallettiğimi varsayarak tembellik etti. Müşteri, raporun saçma sapan rakamlarla dolu olması nedeniyle öfkeyle aradığında, Selma panikledi. Düzeltmek için acele etti ama raporun bir bölümünü düzeltmeye çalıştığı her seferinde başka bir şey bozuluyordu. Çaresizce yanıma geldi ve yardım istedi. Şaşkınlık içinde, "Ah, ne olduğunu bilmiyorum. Belki bir aksaklıktır," dedim. Ona belirsiz bir tavsiye verdim ve bütün gün bu karmaşayı toparlamaya çalışmasını izledim. Patronumuz öğrendi ve Selma bir kez olsun bu durumdan sıyrılamadı. Böylesine önemli bir projeyi mahvettiği için azarlandı ve ücretsiz izne çıkarıldı. Sanırım bundan sonra kendi işini yapacak.